Şimdi Koray'dayız.
Evet Koray abi. Bir mermi atamadım ben.
Koray çık.
<chuckles>
Ne çık mı? <laughs> Şaka yapıyorsun lan herhalde.
Hadi korkma korkma. Böyle böyle oynayacaksın oyunu. Korkma. Hadi.
Ya, ben
Yavaş yürümeyi bir bırak.
öyle mi? Ha.
Tamam abi, şu an çok pis gazlandım.
Adam burada değil. Soldan gideceksin. Hacı burada böyle bekleme kapıda.
Tamam, ne- nereye gideyim? Ben harita...
Sola döneceksin. Sola dönüp hızlı koşacaksın. doksan derece.
Aynen dümdüz.
Adam sağında. Kapıyı geçince. Oradan değil, oradan değil.
Burada da yok. Dümdüz.
Ha, onun sağında.
Sağa bak.
Sağda.
Bomban var mı?
Bomban var mı?
Yok.
Abi niye atmıyorsun bomba?
Varmış.
Hacı böyle bomba mı atılır? Nereye attın?
Bir dakika abi.
Önünde adam yok. Orada değil adam, solda.
Abi <chuckles> Koray.
Rastgele bomba atıyor. Lan nereye gidiyorsun?
İlerlesene oradan. Abi ilerlesene oradan. Dümdüz ilerle. Dikkat et.
Solda.
Solda. Bomba var mı?
Var.
At. Ora Abi.
Hacı tedirgin olma ya.
Sektirdim işte.
Sakin.
Orada değil, orada değil. Bomba.
Bitti.
Adam orada, solda. Orada bir yerdeydi. Eğim alarak çıkma. Şarjörü değiştir. Adam altmış dokuz level yatıyor işte. İşi leş.
Abi.
Çık.
Hadi çıkma oraya, çıkma.
Allah'ın cezası.
Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim abi.
Ya Koray. Niye deniyorum seni.
Bir sakin ol ya. Bir tedirgin olma. Sakin. Bizimkinin silahınla da oynayabilirsin. Onun mermisi daha fazla.
Evet, evet. Bir mermi bile atmadım.
Ay salağın bombasını öldüm, ona yanıyorum ya. Yatalak.
Basayım mı? Ya eninde sonunda öleceğiz. Bari bas.
Bizimkinin bombasını falan alsana. İyi.
Alta al, al benim bombayı.
Adamı götürmüşler bile.
Altı tane bomba var üstünde. Hakikaten bak. Oha. Çökmüş adam.
Seni almış.
Ya.
Böyle bir hız yok.
Evet.
Bu benim içimden geçer. Bak bu kadar hızlı.
Kapıya doğru bomba at.
Hangi kapıya abi? Mavi kapıya mı?
Aynen. Adam soldaydı.
Gitme gitme.
Sağa attı bombayı bak.
Abi kapıya doğru at dedin. Attım işte. Attıktan sonra adam soldaydı dedin.
Solda da kapı var.
Şunu o çocuğun elinden görmüştüm ya. Şunu bir deneyeceğim.
Tamam ben o taraftayım işte. O kapı benim. Hı.
Bekliyor ya. Aim koydu bekliyor.
Ya işte, aha karşıda karşıda. En karşıda.
Evet abi.
Kapıdan bakınca en karşıda.
Evet abi gördüm.
Abi niye oradan yürüyerek geçiyorsun?
Bu a- öküz shift basmadı çünkü.
Öyle yapma.
Bekliyor orada, ne yapabilirim ki buna? Koşacağım mecbur üstüne herifin.
Yatalak ya. Yo.
Çok açıktayım. Buradan da açıktayım abi.
Daha kötü ya. Adamın silahı iyi. Neyse sen buradan boş ver. Bizim Rejo'nun silahını al üstüne. Sana biraz Raider kestirelim. Boş ver sana adamı. Bak alt tuşuyla al. Mouse'la değil. Devam et.
Aa şeyi de almış.
Devam et, devam et. Bunu, bunu kullanma. Hacı bunu nasıl kullanacaksın?
Ya bu vardı üst.
Skopu yok.
Allah Allah. Bu vardı abi üstünde.
Allah.
Aha, bunu al dedim, bunu aldım abi. Ne yapayım?
Yok yok scope yok ya.
Hayır, yerden al dedim adamın.
Bu açılıyor mu? Yok. Allah kahretsin, burada kaldık.
Bir sakin ol bak. Hala acele ediyorsun. Sakin. Sağ taraftan aşağı ineceksin merdivenden. Merdivenden aşağı in. Kodumun oğlu. altmış level, altmış, altmış dokuz level gitmiş orada yatıyor.
Burada da birini harcamışlar.
Bana vurdu. Hacı girsene kapıdan. Nereye gidiyorsun? Sağa dön. Direkt karşıya koş.
Şuradan.
Aynen. Karşı kapıya koş.
Ya hak.
Sağ. Aşağı. Sağ. Kapıyı kapat. Sağa dön, kapıyı kapat. Sağa diyorum, sola döndü bak.
Bunu mu?
Dış içeri gir, kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Diğer kapıyı da kapat.
Diğer kapıyı da kapat.
Anasının gözüymüş.
Butonu da aç.
Buton nerede? Bu mu?
Devam et. Devam et. Ora açılmıyor. Bunlar açılmaz. Sağa dön. Sağa dön. Tamam. Raiders buradan gelecek. Bekle.
Ne?
Sağdan ya da soldan gelecek.
Ne?
Hemen kaçtı bak. Raider dedim, kaçma.
Abi böyle böyle şaka mı olur?
Hayır, sağdan gelecek. Bekle, sakin ol bir ya.
Abi Raider öldüreceksin işte. Onun için açtın ya.
Ya buradan gelirse?
Gelmez. Arkandan gelmez Raider.
<laughs> Mükemmel ya.
Tamam, git oradan arkana. Git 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 git. Yok hacı. Bütün görevleri yap Koray. Yoksa bu tedirginliğini atamayacaksın hacı.
O küçük kapıdan gir ileri git. Ben ölmeni istiyorum zaten Raider'a.
Sen beni Di- Discord'dan bakıyorsun değil mi yayına?
Alış. Hacı yanlış git.
Yok, ne? Yok yok sonradan değilsin.
Sen Discord'dan mı bakıyorsun abi?
Discord'da açık ya yayın.
Hı, işte Discord'dan bakıyorsun değil mi?
Hacı yanlış yanlış gidiyorsun.
Abi küçük kapıdan geç dedin. Burada bir tane küçük kapı var.
Önünden geçtin küçük kapının. Sağa sola bakmıyorsun ki, tedirgin gidiyorsun. Bir sakin ol.
Ya biz niye girdik buraya ya?
Ya bak önünden geçtin. Bak bak kapının önünden geçiyorsun, arkanda.
Ha bak önünde ha.
Ha şu.
Ya bir sakin olmuyorsun ki.
Abi bu, bak burada arkamda değil solumda kapı.
Sağında kapı. Dur bekle, burada sağa sola bak. Soldan gideceksin. Sağa dikkat et, buradan metal bura. Aynen karşıya. O M dördü aldı ya, onun götü tuşu daha çok yatar o.
Burada.
Koltuklara.
Abi burada yatılacak çok yer var ya. Aha.
Hadi bunları boş ver, boş ver.
<laughs>
Loot'u boş ver sen.
Ya kara.
Alma. Dur.
Şeye bastı. Alarma.
Adam yanında ileride. O'yu açtı. Koş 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 koş. Koş sola dön, sola dön, sola dön, sağa dön, sağa dön.
Sağ abi burası. Sola dönüş yok ki.
Tamam, gir içeri, gir içeri. Asansörü çağırdı adam. Çabuk sola, oradan çık, solda adam. Hayır oradan değil, kapıdan çık.
Kapıdan kapıdan. La abi arkandaki.
Kapı arkanda.
La sola gel.
Ağacı.
Arkan arkan. Bak bak abi ben de.
Abi nerede kapı?
Bak heh, bu kapı.
Şu mu?
Ha, orada solunda adam.
E hani açılmıyordu bunlar?
Solda adam.
Ne yapıyorsun abi?
Vurdun adamı, vurdun adamı, vurdun.
Vurdum vurdum. Vurdum adamı.
Dur dur.
Bir dakika dur abi sakin.
Ya Koray bir sakin oyna. Bir dur.
Sakin.
Bir dur. Hacı çok telaşlısın vallahi bak. Sinir oldum ha.
Selçuk vurdu. Avrupa'dayız. Avrupa'dayız. Selçuk vurdu, gol oldu.
Dur. Hacı bir ciddiye al ilk önce. Taba bas. Ve soldan bir soldan doğru vuracaksın.
Of.
Hacı bu oyun ciddiye alarak oynanıyor.
Abi vurdum vurdum adamı.
Lütfen. Sola doğru bir daha pikle.
Of.
Sola doğru bir daha pikle.
Mükemmel ya.
Pikle. E, bak aşağı. Skopun üstünden bak. Koş şimdi. Şarjör değiştir.
Değiştirdim.
Bu. Koş.
Aha çıkış. Aha çıkamıyorum.
Kapat şu kapıyı. Kapat. O bir kapıyı kapat. Lan o bir kapıyı.
Abi Allah belasını versin böyle haritanın ya.
Şimdi iç, içeri gir. İçeri gir.
Nereye abi?
Adamı vurduğun yere gir hacı. Tamam. Kapat kapıyı. Al adamın lootunu.
Etraf.
Abi burada loot yapılmaz.
Aha bu adam değil mi?
Şimdi dur. Bak ben sana anlatacağım. Dur bir. Adamın çantasını, kendi çantanı yere at.
At yere.
Adamın adamın üstüne search de. O e, kendi kendi silahını şeyin içine koy, çantanın içine.
İşte abi s- direkt silahı çantanın içine koy.
Direkt silahı çantanın içine koyacaksın. Tamam,
Aynen.
Tamam koydum abi.
çantayı üstüne al.
Tamam abi.
M dördü al.
Aynen. Biri al. Al al onu.
Tamam.
Aynen.
Zuk'u Zuk'un üstüne tıkla.
Ah.
Ne? Neyin? Ha.
Adamın yeleğini tanı.
Bak zırh var ya bak zırh var ya. Hı hı. Tanı onu abi.
Oha o ne lan?
Dur. Dur. Halledeceğiz şimdi onu. Ee, kendi vektörünü şey yap. Şar- şarjörünü çıkar. Katla.
Aynen. Katla onu abi.
Yan koy.
Yan koy.
Hacı hala bir şey indiriyorsun alta. Gözünü seveyim.
Tamam bunları tamam tamam söyle.
Söylemediğimi yapma ya.
Yan koy abi.
Ne, yan mı? Da.
Yan ya- tam şeyi e, vektörün susturucusunu çıkar.
Abi bu istekler çok fazla benim için ya. Çıkartmıyor abi bak basıyorum kontrolle basıyorum.
Fazla, fazla değil işte. Böyle oynamıyorsun. Sadece adam vuruyorsun.
Nasıl no space? Burası ne orospu çocuğu?
Tamam. Şimdi Black Rock'ın içine koy onu. Vektörü.
Koydum abi.
Aynen.
Şunu da koydum.
Tamam. Onu da koy.
Onu da at. Ha. Onu koyamazsın.
Bunu koyamam.
Dur. Şimdi ne yapacağız? Bekle.
Bun- bunları da koyacağız.
Ee, Zuk'u alta bir indir bakayım.
Black Rock alacağız.
Yok yok. Pardon pardon.
Bunları buraya koyacağız.
Şeyi koymamız lazım. A C P'yi yukarı şeyi şu sarı yeleği yan yatla yan katla yukarı koy.
Abi
A, sol altında.
sarı yeleği. Ha şu.
Yukarı.
Tamam.
Ee,
Black Rock girer oraya da Zuk.
şey, ro- roster'ı bir atsana bir. Roster, roster.
O horozu at gitsin.
Roster mı?
Yukarı kaldır. Kendi taktikini alta koy. Adamın yeleğini giy. Zırhını giy. Bu kadar ya. Ya fazla değil senin için. Sadece raid atıyorsun ya ondan. Bak loot yaptın.
Aha kete.
<chuckles>
Neyse oğlum.
Nereden çıkılıyor buradan şimdi?
Hakkı. Bak bir tıkla.
Nere?
Adam bak gitmiş killayı vurmuş, şey yapmış, gördün mü? altmış dokuz level ama öküz yatıyor.
Ya kete ya.
Bir silah buldum diye de kaçıyor.
Allah. Bu silah ne ya?
Oynamıyor bak.
Bir dakika.
Aynen öyle.
Ben yanlış silah var elimde şu an.
Görsünler. Tamam, biri benim biri adamın zaten.
Ha?
Abi ben vektörle memnundum ya.
Şeyi Rejon'un silahını al. Alacağız daha.
Benim
Kapat bu kapıyı.
Bu değil mi Recon'un silahı işte?
Yok hayır.
Değil değil.
Benimki si- ya benimki şarjörünü alsa olur. Silah önemli değil zaten. O şeyden bulduğumuz var ya, Shoreline'den bulduğumuz vardı ya. O.
Tam nerede abi? Şeyin Recon'un silahı nerede?
Şarjörünü al.
İkinci silahını yere bir atsana. İkinci silahını.
İkinci silahımı yere bir atayım. Şunu abi değil mi?
Bak onu da saklıyor. Niye saklıyorsun? Yolun ortasına at.
Şimdi şimdi geri alacaksın zaten onu.
<laughs> Şimdi yerden al. Rejon'un silahını.
Ha.
Benim silah, benim silah. Bak abi o benim silah değil.
Rejon'un silahı.
Nerede?
E, ye- yere yere attın ya. Biri geliyor.
Şu.
Raider geliyor arkanda. Kapıdan geldiğin kapıda. Geldi. Açacak şimdi orayı. Ay saklanma.
Bekle koy abi. Aynen öyle.
Kim
Aynen. Şimdi
Raider'dan saklanmana
köpeksiniz lan siz?
kapıyı kapat.
gerek yok.
Ka- kapıyı kapat direkt.
Heh.
Aynen.
Kim köpeksiniz lan?
Aynen öyle.
Çok kızdım bir dakika.
Bak Raider, Raider vurdum bak.
Ya benim silah salsın ya. Benim silah salsın ya bence.
Hayır, şarjörünü alsın hacı.
Alsın tamam.
Aynen. At o silahı, bir şarjörü al. Bak.
Yok o değil abi, onu değil, onu değil, onu değil.
Abi bak.
Bak onu şarjörü tak.
Ondan sonra sende ya.
Atıyorum bu silahı bak. Bu silahı atıyorum bir daha da almam.
Abi bak bak o silahı geri alacaksın.
Söyleyeyim abi. Sikerim silahı.
Şimdi benim şarjöre bak, benim silah yerde.
Evet abi. Ne, nerede abi işte yerde yerde bir tane silah var bu.
Nerede? Ye
Hacı bak dur bir. Bekle. Orada bir bak etrafa, oturma ya. Niye oturuyorsun ki? Kafanı adamın üstüne bir eğ bir bak. Bak ayakta.
Abicim bir şey söyleyeceğim ya, bu iş olmaz.
Ayakta git adamın üstüne. Git korkma, kapıya göster ya.
Vallahi kendime sıkacağım şimdi ya.
Tedirgin olma. Alta doğru in. Bak adamın kafasının oraya bak.
Tamam.
Bak kıyı.
Bak orada ikinci bir şey göründü. Heh.
Tamam.
Ne o?
Bak demek ki varmış.
Bilmiyorum.
Şimdi Hex Grid'i yere at. Sarı zırhı sola çek.
Hex grid'i yere at. Sarı zırhı sola çek.
Sarı zırhı sola, Hex Grid'e de al. Hayır katla.
Ta aynen.
Şöyle mi?
Aynen.
Hex Grid'i al. Git roster'ı da alabilirsin şimdi.
Tamam. Roster.
Yere attın ya horoz.
Horoz.
Nereye attık ki onu abi? Kaybolmuş.
Siktir et ya.
Bu silahı almayayım mı o zaman şimdi?
Neyse tamam. Bizim şarjörünü e, yine şeyi yayın kötüleşti bize.
Ve Aynen. Ee, şey abi benim şarjörü al, silahı at.
Boku yedik. Şurada roster ya.
Benim şarjörü var ya onu al.
Aldım aldım. Aldım silahı attım.
Abi attın mı atmadın?
Aldım şarjörünü.
Hayır şarjörü almadın.
Attım.
Abi bak benim bak şu an üçüncü silah ha o. Onun şarjörünü at silahı gitsin.
Tamam. Bunu alıyorum o zaman.
Tamam şimdi onu al.
Aynen, aynen öyle.
Tamam
Tamam.
Aynen.
boş ver roster'ı da çık.
Tamam.
Vallahi lap girelim diyelim bir daha.
Street roster abi.
<laughs>
<laughs> Tamam çık kardeşim. Şey, onu da lootla. Kapıyı kapat ama ilk önce.
Aynen. Ya, yan
Yatma, yere yatma.
Abi şu göremiyorum ne var ki?
Göremiyorum ki şu an ne var.
Bir şey yok, bir şey yok abi.
Ben de ben de göremiyorum ne var.
Garip bir garip bir silah var ya.
Dur dur ben sana anlatacağım şeyi. Bir yayını kapat açsana bize tekrar.
Abi yani ben lanet olsun ya.
Olmaz abi, bir şey olmaz ya.
Hacı oyunu böyle zor oynayacaksın işte.
Abi
Tavla oynar gibi oyun oynuyorsun, ondan böyle oluyor.
Ne var? T V yüz on var. Gerçi gerek yok ona ya.
Ne yapabiliriz?
bir şey çıkmamış.
Adamın yeleğini at, T V yüz onu al.
Adamın adamın yeleğini mi?
Atarsın. Adamın adamın zırhı var ya şu A, A on sekiz yazan.
Şunu mu?
Onun içindekileri
Ha o benimkiydi ya zaten. Sal gitsin.
A on sekiz mi senin?
Şu.
Ha benim de benim de aynı.
Tamam o zaman sal.
Bunu atıyorum.
Yok ya içi dolu.
Bak daha güzel bir şey yapacağız şimdi seninle. Dur bir dakika.
Bu içi dolu şey ama ya.
Öyle yapsak.
Abi baya... Aha bir dakika. Biri hareket etti. Vallahi biri yılanlıyor.
Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat lan.
Abi kım kımıldayamıyorum.
Tedirgin, dur bir dakika, sakin. Tamam sakin. Bir dur, gitme, bakma sağa sola. Bir şeyi bakıyorum. İnventörünü bir aç. Bak sana puzzle yapmayı öğretiyor. Önemli olan çıkman değil. Gerekirse öl. Bak şimdi.
Ölmeyelim abi, bu kadar şey yaptık ya.
Taktiki at. Hayır, taktiki at. Hayır bak hala taktiki yere at.
Taktiki mi? Şu.
Aynen.
Heh.
Zuku üstüne al.
Zuku üstüme al.
Kendi zırhını üstüne al.
Aldım.
Heh, aynen.
T V, adamın T V yüz onunu da oraya koy.
Adamın T V yüzünü de oraya koyayım.
Bak T V yüz on bak şeyde Ra- Raider'da
Hayır, taktiki değil. Taktiki değil. Hayır ya. T V yüz on ismi ne hacı? T V yüz onu öğren bir. Bak Raider'ın üstünde.
zırh. Raider'ın üstündeki zırh var ya o abi.
Heh.
T V yüz onu oraya katla koy.
Abi
Adamın kaskı da T V yüz onun içine koy.
Heh.
Raider'ın kaskını.
Heh, aynen. Adamın kaskını da koy içine T V yüz onun.
Tamam.
Aynen.
tamam.
Şimdi o Black Rock'ın içindekileri Taktek'in içine koy.
Bu kadar.
Doldur içine ya. Rastgele doldur ya.
Şuş.
T V yüz onun içine doldur. Doldur doldur. T V yüz onun içine doldur. Hacı zırhların isimlerini öğren.
Abicim yani bir oyunda bu kadar yüklenilmez adama ya. Ben onu bilir onu söylerim. Bu nedir ya?
Tamam. Black Rock'ın içindekileri de boşalt.
Vallahi kendime sıkacağım.
Black Rock'ın içindekileri de boşalt.
Senin Black Rock'ın içindekileri şeye at.
Nereye? Buraya mı?
Yerdekini at işte. Ha, onu at. Aynen. Onu at. Onun üstüne alacaksın şimdi. Ee, şey. Onu T V yüz on dörtlü slotu boş mu? Ona bak. Vektörde onu at.
Değil, ona şey koyduk. Kas koyduk.
Aha.
Onları yukarı koy.
Ee, onu ha, aynen.
Ha oraya koy.
Aynen öyle abi. Yok, dörtlüyü boşalt.
Hacı dörtlü, dörtlü boşalt.
Aynen.
Tamam onu, onu yapmaya çalışıyorum abi.
Onu boşalt. Vektör koy.
Ah bu buraya girmez.
Hacı sağ.
Heh, onu onu bak şeye ha aynen. Vektör koy ona.
Tamam.
<laughs> Tamam. Al o split'i de koy.
Aynen öyle. Şimdi al ay, at al onu yerden şimdi.
At Black Rock'ı. T V yüz al onu. Çık.
Nereden?
Gözünü seveyim. Çık. O asansörün içine gir. Koş.
Koşmuyor.
Koşamıyor ki. seksen kilo falan galiba şu an.
Tamam bekle.
Önüne bak. Raider gelebilir oradan.
Bir daha gelirse aklını alırım.
Tamam. Sola git. O asansörün içine gir.
Ölüyor şu an Koray. <chuckles> Tamam
Kaç kilosun?
Oğlum yürürken öldüm.
bas. Bas şeye.
Ne?
Tuşa bas sağında.
Kaç kilosun?
Heh.
Taba bas bir.
seksen iki kiloyum abi.
Bu kadar ya.
Adam da harbi şeymiş ha.
Hacı ilk önce bak ders ve ödev veriyorum. <laughs> Çalışılacak. Riglerin isimleri öğrenilecek.
Ya i- ilk önce siz bir ölmeyin ya.
Ye, ye. Aha, görün bakın. <laughs> Rast, rastgele sallayarak adam vurulur görün.
<laughs> Ya adam ikinizi de aldı geldim resmen yok ettim adamı. <laughs> Yalnız adamın öldüğünü ben anlamadım.
Bak, o,
Sen söylemesen ben de ateş ederdim ona.
bak oyun bilgisi nasıl? Adamın çıkacağını nasıl anladım ama.
Evet. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Sen adam öldü demesen ben daha şey yapardım ya. Ee, <laughs> e, daha vururdum onu ben. Vallahi vururdum. Ben öldüğünü anlamadım. Nasıl vurduğumu da anlamadım. Vektör çok iyi silahmış abi ben.
Hacı aa etti bir de yıkıldı adam, görmedin mi?
Abi ben o an nasıldı biliyor musun?
Ben adama kaç hit atmışım biliyor musun?
Ay.
dört hit atmışım orada herhalde. Kaç hit attım? Öyle bir şey ölmedi o adam.
İmkanınızı yerde koymadım abi. Künyeleri nereye soktu bu şerefsiz?
Dogtek'ine.
Şeysine.
Ay başım döndü ha.
Onu bulsam da bir yüzüne tükürsem onu.
Şerefsiz. Olsun öldü abi o da çıkamadı.
Gitmiş çimin içine yatmış oraya ya. Gördün işte bak.
Ay, olsun abi o da çıkamadı şerefsiz.
İzlediniz. Ya yok ondan değil. Ben bunlarla her gün karşılaşıyorum zaten de.
Hı.
altmış dokuz level adam da çime yatmaz ya.
<laughs> Eee, <chuckles> En çok K- Kaan şey yaptı.
Abi
<chuckles> Eğlendi. Ben de çok
Hayır hacı
evet abi.
eğlendim.
terledim ben ya.
Vallahi iki damla iki damla işedim ya.
Ben bir çay yapayım. Sütlü çayımı da geleyim. Gerçekten yoruldum ama.
Vallahi donu değiştireceğim yayından sonra. İki damla işedim ya.